Kadir İnanır da davetliler arasında ama... Evet, Şerafettin'in filmine geldim. Uzun zamandır gala sayılır aslında. Ee, böyle cep telefonumla e, çok amatör işler yapıyorum ama böyle daha doğal oluyor. Biz bizeyiz burada. Bu vesileyle Şerafettin'in filmini de izleyeceğim. Ee, bu çok iyi olacak. Ee, Şerafettin Şerafettin şuralarda dolaşıyor. Ya ne olursa olsun filmini filmini şeye vizyona soktu ya bu. Bakın bir sürü de ödülü var. Şerafettin aslında şair. Fakat Mehmet Çerçer karikatürist. Bu yani o kadar zorlanıp bağımsız sinemaya her zaman destek vermek lazım. Ee, bu yüzden de buradayım. Biraz karanlık çıkmış çıkıyor olabilir. Ee, biz bizeyiz. Ee, en yakın dostları geldi sanıyorum. Yani biletli seyirci dışında. Ee, herkes birbirini çekiyor. <laughs> Şerafettin güldü. Seyirciler de biraz güldü. <laughs> El sallayanlar var.
İşte arkadaş.
Tiyatro disiplin ister arkadaşlar, tiyatro disiplin. Sizin şu anda kendi aranızdaki konuşmalarınızı oyunda niye yapmıyorsunuz? Birbirinizle kurduğunuz ilişkiyi oyunda niye kurmuyorsunuz ha? Birbirinizi niye dinlemiyorsunuz? Tiyatro hayatın kendisidir, gerçeğidir.
Evet, ya bağımsız sinemayı kesinlikle desteklemek. Çünkü ben de yaptım Renkli Türkçe filmiyle. İnsanların desteği çok önemli. Ee, bu filmler ticari olmuyor. Ticari olmayan bir sinemanın şeyi. Ee, bu yüzden de e, zaten zor vizyon bulan filmler.
Taş etse taş koyuyordu. Rahmetli.
Bu arkadaşların işi nasıl gidiyor?
Vallahi geçenlerde bir arkadaşım geldi. Çok tecrübeli bir oyuncu arkadaşım. Dinledi, izledi onları. Zayıf buldu ama
Ee, o yüzden de kesinlikle destekliyorum. Seyirciler yerini alıyor. Ee, Ben biraz daha kendimi çekeyim.
Ben iyi biri olmadan önce kalmasın.
E, filmin adı Ben İyi Bir İnsan Olmadan Önce, Şerafettin Kaya. Bayağı oldu aslında çektiği.
Bayağı oldu bak.
E, bir şimdi
Yavaş yavaş şey.
Size iyi seyirler diliyorum.
Tamam. Tamam abi.
evet, film birazdan başlayacak.
Sağ olasın. Tamam mı arkadaşlar, başlıyoruz mu? Gelecek e, saat kaç şimdi? Bir geçiyor. Tamam.
Peki, oldu.
Bir bağır orada.
Biraz filmden de birkaç kare alıp yayını bitirmek istiyorum.
Gelen olursa da zaten
Ya çok güzel kutu gibi bu küçük sinemaları, burada böyle bir yer var mıydı? Ne kadar güzelmiş aslında. Yani bu Beyoğlu'nda direnen sinemalardan biri Majestic e, sinemaları. Gerçekten yani direnmesi çok enteresan. Çünkü sinema kalmadı. Be- Beyoğlu sineması var. Beyoğlu sinemasını belediye ayakta tutuyor. Ee, bu yüzden Atlas sineması var. Atlas sineması da sanıyorum yani büyük galalar yapılıyor ama e, Atlas sinemasında e, galalar yapılıyor. Turizm Bakanlığı el atmış olabilir. Kültür Kültür Bakanlığı. Biraz sessiz olmam lazım. Seyirciler bana ters ters bakıyor.
Yok yok, bakmıyoruz Osman.
Dayak yiyebilirim.
Seni seviyoruz.
<laughs> Gülenler var. <laughs> Yemeyecekmişim. Biraz filmden de bir, birkaç kare alıp e, şey yapacağım. Yayını keseceğim. Şerafettin de çıktı. Onu karanlıkta biraz hayal mayal görüyoruz. Operadaki hayalet şeyin.
Çekiyorum.
<laughs> Bravo Şerafettin.